Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, ailemle cezalı Jen- Jenga oynayacağız. Evet.
Evet küçükten büyüğe doğru oynuyoruz.
Evet, küçüklükten beri en çok oynadığım kutu oyunlarından biri e, Jen- Jenga. E, şimdi e, kurallar basit. Kurallar basit. Bu Jenga kulesindeki taşları taşları alıp üstüne koyacağız. E, deviren kaybetmiş olacak ve e, cezamızı uygulayacağız.
Evet çok eğlenceli bir oyun olacak.
E, şimdi ben en küçük olduğum için ben de başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Dokun. Aha.
Evet ben de ortancı. Benden baş devam ediyor.
Sana geçmez mi Zeliha? Böyle gidiyorsa böyle gider.
Mızıkçılık yapma kocacığım hadi. Öyle çok değiştirmek yok.
Aynen en fazla üç kere.
Bak
Hmm. Aha. Bak. Allah.
Ben az önce devirdim ya.
Aha. Tokan devrildi de. Oo, güzeldi, güzeldi.
Hadi, hadi mıstık sende sıra.
Allah'ım inşallah olur ya Rabbim.
O ortadakini almışsın.
Ortadakini al ortadakini.
<laughs> Al ortadakini anneciğim.
Hı.
La git ortadakini al.
Düzgün çekmesen lambır devirir şimdi.
O kurtarıyor işi lan.
Oo. Vallahi şanslıyım ha. Bir de besmele çıktı ya ondan.
Çok kocacığım.
Hı. Daha
Öyle çok el değiştiriyorsunuz. Çok taş değiştiriyorsun. Sen mızıkçılık yapıyorsun. Hadi Mustafa.
Tamam. Şimdi sıra Dur bakalım nereden alsak.
Çek kafana göre. Bakalım kule devrilecek mi? Uuu. Devrildi.
Sağcan devirdi.
He. Şimdi, şimdi
Savaşan
Şimdi sana bir ceza
ne
devirdi.
bulacağız.
Şimdi ne ceza vereceğiz?
Ne ceza verelim acaba? Ne ceza verelim?
Zor bir ceza olmasın.
Bilmiyoruz artık bakalım.
Tamam dışarı çıksın sokağa. Bir koy da gelsin.
Dışarı çıksın sokağa sokağa yasağı derdim de şaka tabii tek öyle bir şey yapmasın. Çok cezası parası bize de zorunda kalacağız zaten.
Aynen. Size de ceza olmuş olacak.
Ay, bize cezalar esas olan değil zaten.
Ee, değil mi?
Ne olsun cezası? Şınav çekeceğim beş kere.
Hadi bakalım Mustafa Can şınavları görüyoruz şurada karşıda. <laughs> Hadi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bu tarafa doğru yat. Hadi kameraya doğru.
Evet. Kameraya doğru gözüksün.
Hadi gözüküyor. Hadi. <laughs> Hadi bir. Kollar kırılsın.
Kollar kırılsın göbeğinde yat göbeğinde göbeğinde koyacaksın.
Kı, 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 kırılmıyor ki.
Göbeğinde koyacaksın yere.
Kırılmıyor işte.
Kırılmıyor,
Kırılır.
Çünkü göbüşler kırılmıyor
kırılmıyor.
Ne alakası kırılır kırılır.
işte kadar. Hadi.
Kı- Kırılmıyor olsun. Sayın siz yani.
Yine siz <laughs> yine de sadece bak.
Olmaz ki.
Bir. <laughs> Bence de olmadı.
Olmuyor.
Yani başka şey
Ya kol, ya kolum kırılmıyor ben ne yapayım?
Böyle bak bak böyle bak.
O zaman mekik çekeyim olmaz mı?
Bak böyle. Bak. Böyle bak.
Baba.
Mekik çekeyim olmaz
Baba baba.
Böyle.
mı?
Baba baba bak babana. Hadi babası yaptı cezayı bu seferlik hadi.
Böyle çekeceğim.
Her neyse hadi gel.
Ya mekik olsaydı yapardım da çok rahat.
Hadi bu
Ondan olmadı.
Bak sporu bıraktı ya ondandır. Her neyse hadi bakalım.
Allah yine
İkinci tura şey yapalım. Dizelim.
Kartonun içine ne koyup diziyorduk değil mi bunları esasında?
Evet artık attık.
Aynen kartonlar düzleşti düzleşti.
Duruyor orada.
Hadi olsun yeter düzleştirmiş.
Neyse.
Hadi.
Boş ver.
Olsun böyle, yani böyle de olur. Şimdi ben başlıyorum.
Şimdi büyükten küçüğe doğru başlayalım. Şimdi babam başlasın hadi.
Ha tamam. Hadi bakalım bana bak. Güzel.
Siz gidiyoruz hemen en alttan başlıyoruz. En alttan daha kuleyi zaten sakatlıyorsunuz.
Aa yapacak bir şey yok yani.
Hele baban gitti en alttan başladı zaten üçüncüye kalmayacak devrilecek.
Devrilsin diye uğraşıyorduk da.
Aha. Hop.
Yamulttun kuleyi.
Dur şöyle.
Oldu be anneciğim kepçelerle dayan.
Mustafa Can ne yapıyorsun? İki tane birden de aldın.
Olsun dur şunu yerine koyalım.
Yerine koyamazsın.
Yere.
Devireceksin şimdi.
Bak orada kalsın kenara.
Tamam onu da ben koyayım o zaman.
Hadi o da babanın bak şansı. Mustafa Can hiç her zaman gibi çok dikkatsiz oynuyor anneciğim.
Evet.
Hmm. Hı. Şimdi şunu alsam.
Al bakalım.
Yok. Bu böyle de dur. Hı.
Sana mı lan duruyor sonra sen?
Ne bileyim sen saldırıyorsun.
Ben saldırırım hadi bakayım.
Aha. Aha de de.
Devrilmez o. Hiç, hiç hadi devril falan deyip durma. Devrilmez o.
Aa dur sıra bende. Bir dakika.
Büyükten küçüğe doğru bende.
Pardon.
Bu devrilecek be ya. Bu şimdiden zaten yamuldu.
Ya oyna, oyna işte be hadi.
Hadi.
Ne nasıl sen devireceksin hadi.
Aha.
50 tane ellemek yok Zeliha Hanım.
Üç tane aktı ben ikinciyi çektim. Hı.
Tamam şimdi bir üstten bir bakalım bakalım. Ha, burada da var dur. Ee,
Hadi kadar ver bakalım hadi.
Tek kalacak ortada.
Hadi o piti piti karamele sepeti terazi lastik
Aha.
Vallahi de şanslı da.
jimnastik.
Aa.
İyi, dur. Dur ama dur.
Hadi hadi sen de sıra hadi devir. Hadi devir hadi. Devirsen ben sana çok güzel bir ceza buldum.
Ben şu ortadakileri aldım daha önce.
Devirse çok güzel bir ceza buldum ona ben. Hadi devir. Ay Allah kahretmesin. Baban devirse de çok güzel ceza bulduydum ona.
<laughs> Neymiş o? O zaman ben devireyim de.
Aha.
Çek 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 çek.
Aha. Aha.
Çek.
Devleti devirecek. Devleti devirecek.
Hoppa!
Tamamdır. Şimdi.
Aa, annene ceza vereceğiz şimdi.
Ha. Aa ben Ergaz'da yemem vardı. Dur gidiyor.
Gel buraya, gel buraya.
Yok öyle şey. Yok öyle şey.
Yeme, yemem bakıyor gidiyor.
Yok yemek falan yok.
Yemek falan yok şimdi ya, yalan söyleme. Yalan söyleme gözlerine bak anne.
Bakıyorum gözlerine. Annem.
Şimdi ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacağım?
Ee,
Geceleyin çık, çıksın dışarı camların hepsini yıkayıp silsin.
üç.
Olur.
Yok öyle şey.
Sabah çıkmaya sabah değil olur benim için hava almış olurum.
Ee, ü- e, ü- ü- üç e, üç kere yanaklar böyle.
Üç kere yanaktan tokatla.
Sizin mi? Gel Seni mi?
Hayır. Hayır sen kendin böyle.
Aa, Erdinç şey yapsın ben çok güzel ceza bulacaktım.
Tamamdır.
Mustafa bir dakika devir mi? Babanı devirttirelim. Hadi. Bu sefer kimden başlasın?
Ben de başlasın.
Tamam.
Şuradan üstten alayım da. Hı. Tamam mantıklı.
Hadi sıra Erdinç sende olsun bu sefer.
Ana karışık olsun.
Erdinç devirse çok iyi olacak. Hadi Erdinç sen de sıra Erdinç bakın mı?
Bak babam alttan aldı şimdi iş, işleri zorlaştırdı.
Babam bir devirse. Bak sana ceza buldum. Devirse. Sakın devirme Mustafa Baban devirsin.
Benim kemer sağlam.
Mustafa dua ediyor.
Tabii ya.
Kaza namazı kılacak neredeyse.
Ee, hadi bakalım devirebileceğim.
Aha. Aa. Oo devir deviremedim.
Deviremedim diyor.
Deviremedim diye seviniyor.
Hadi hadi sıra sende.
Hadi bakalım. Oo direkt işi bitirmeye başlıyor. Baksana hep alt, altlardan alıyor. Alttan alıyor.
O zaman açık gözlük yapıyor çünkü.
Ben şöyle boşananlar var işte ava giden avlanlar diye.
Ha? Çok çok kritik bir yer Hadi bakalım ne yapacağım.
Hadi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hı.
İnşallah devrilmez.
Hadi.
Mustafa. Mustafa. Sen başka taşa geç bence.
Bırak Mustafa Zeliha Bey'e.
Ortadaki ne alıyor zaten ortada zor tutuyor.
Ee.
Lan.
Hadi bakalım.
Ya ya.
Mustafa bu kadar oynatmaya rağmen zaten devirecek artık.
Şimdi devrilecek zaten. Şimdi. Şimdi bir kere de devrilecek yani.
Aha dur.
Şap diye aşağı.
Dur.
Yani ben dedim işte.
Hocam da yine ceza.
Mustafa Can ceza.
Şimdi bak.
Cez
Mekik mekik deyin bari de yapalım.
Hayır. Sana ceza bir hafta bulaşıkları sen makineyi sen yerleştireceksin. Şu anda üç kere avlayacağım.
Hav hav hav.
Ay, bir haftada bulaşık makinesi sen yerleştireceksin hep.
Ya zaten her zaman ben yanlıştırmıyor mu?
O da doğru. Bu arada sen yerleştiriyorsun evet. Abi baban çıkaydı bir hafta yapalım bulaşıkları evde yıkarsın.
Elde bile.
Bir de bir ceza videosu çekecektim. Bugün birinci gün yıkıyor bulaşıkları, bugün ikinci gün yıkıyor bulaşıkları diye ama.
Hmm, yapamazsın. 4-12 başlıyorum.
Sabah dedim hayatım. Sabah kahvaltıda evdesin zaten.
Hmm. O işe gel.
Gelirsin gelirsin.
Gelmem.
Her türlü.
Sen sıyırmaya çalışıyorsun da.
Her türlü gelirsin.
Aynen dur.
Bu son el hadi bakalım.
Evet arkadaşlar bu son Şimdi, şimdi yine ben başlayayım. Ee, şuradan.
Kim devirecek bakalım. Şu Erdinç'i devirttiremedim ya. Ona yanıyorum.
Erdiç'e de ittirmez.
Sen devireceksen ayağımı çek bu ayağını vuracağım çaktırmadan.
Erdiç'e de ittirmezsin. Demiri, dö- demiri bozdun oğlum.
Dur. Ama şey yapsam dur bakalım bakalım hayırlısı.
Sen de değil. Kurnaz.
Ben de söyleyeyim bir sonra.
<laughs> Hemen çakallara bak. O onunkini oynatıyor, o onunkini alıyor.
Öyle. Anne çocuğun arasına giremezsin.
Evet.
Ama ben ne zaman gözlük yapsam bir, bir şey yapıyorum. Yeniliyorum.
Bir şey oluyor.
Şimdi sen devireceksin yine bu sefer.
Aynen ben sana söyleyeyim. Ben ne zaman gözlük yapsam zaten başıma bir şey oluyor.
En alttaki oynamaz kızım. Yere basıyor çünkü.
<laughs> Ben belki oynatacağım. Nereden biliyorsun?
Aklıma şey geldi. Hani bir yer var ya. Şey di- diyordu sanki arası var. Belki var. Belki var.
Belki var. Belki ben de ben de oynatacağım evet.
Ee, öyle bir şey vardı.
Hadi bakalım.
Ee,
Mustafa Hocam sakın devirme anneciğim. Sakın devirme bak babana devirteceğim bunu. Sakın devirme anneciğim bak. Güzellikle uyarıyorum seni kameralar önünde. Babana devirteceğiz bunu.
İnşallah Allah sana versin yapacağız öyle bir şey. Olacak.
Var çok olmaz. O sen de üstten alan gözlük yapıyorsun ama.
Ya nereden istersen oradan alırım.
Mızıkçılık yapıyorsun ama tabii tehlikeli yerden almıyorsun. Açık göz tutar mısın?
Evet.
Yok dur.
Sırası nerede sakat o?
Tamam oynatıp durma Mustafa Can.
Aha dur buldum. Yok.
Tamam buldum diye devirecek şimdi. Buldum deyince Mustafa Can temel çöküyor.
Götürüver.
Dur şöyle tutalım da.
Tutsan da devirecek şimdi. Tamam bırak bakalım devirecek.
Vallahi aldın tutamadı aldı Allah. Ay benim yerime oynasana.
Senin yerine mi oynayacağız? Ah senin yerine oynayayım.
Hayır burası yeni koyduk. Şu üç liradan yukarısı alamazsın. Bu üç liradan yukarısı yeni kondu. Çok bilmesen.
Anne öyle bir şey yok.
Vallahi. O çıkıyorsa tamam bırak ben alırım. Tamam bırak devirsem de kendi hakkımı oynarım.
Hadi bakalım. İnşallah dev, devrilmez.
Tutmak yok.
Hayır tutmadım.
Çakal.
Allah! Aha büyük sallandı. Şimdi baba kesin devirecek.
Tamam hadi Erdiş devirsin.
Hadi baba devirirsin. Sen yaparsın aşağı.
Hadi <laughs> devirsin artık sen devirsin. Bekliyorum senden devirmeyi.
Aha! Aha!
Devirdi.
Aa!
Şimdi ceza.
Hadi bakayım.
Eşek odamızın sırtında gezecek.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Evet hadi.
Hadi.
Yok bu yaştan sonra olmaz o iş.
Hadi bakalım.
Ağırlan artık olur mu öyle şey?
Hadi lan da tabii ki de o, o espri de.
Ee,
Aa şöyle miydi? Ben gerçekten de.
Yok küçükken olsaydı neyse.
Üç kere ben çok mızmızım diyeceksin. Her şeyi alınıyorum diyeceksin. Hadi hadi hadi.
Eee geçti onu.
Hadi hadi buna mızıkçılık yok ama hadi.
Hadi.
Erdiş mızıkçı Erdiş derim hadi. Ben çok alınganım her şeyi alınıyorum diyeceksin. Üç kere hadi.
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 Ben çok alınganım ama eşim de hiç anlamıyor. O yok o benden daha mızmız.
Diyorsun. Hayır hayır mızıkçı deme sen diyeceksin üç kere.
Kral söyledim işte.
Daha üç kere söyle.
Tamam.
Ben çok alınganım.
Ben çok alınganım, eşim benden de alıngan.
Diyorsun hadi lan.
Evet.
Hadi bakalım. Bu sefer videoyu bitir istersen.
Tamam.
Bak ne dediler bu şeyden sonra boşanmalar artıyormuş bizim de artmadan. Hadi.
Hı. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum.